Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar arabanın sol tarafındayız. Yani şoför tarafında. Şöyle direksiyon kırık olduğu için. Bu taraftan da rot kolunu e, şöyle gösterelim arkadaşlar. Bakın bu parça, yani bu parça e, şöyle daha net olsun. Bir bakıma yani bunu şöyle diyelim. Direksiyon sistem parçası. Yani direksiyon e, milinden gelen hareketleri tekere ileterekten tekerin e, dönmesini sağlıyor arkadaşlar. Şöyle göstermiş olduk. E, e, burada söylememiz gereken arkadaşlar, eğer rot kolunuz bir bozukluk varsa buradan ayrıyeten şunu da belirtelim. Arabaya e, e, hani rot ayarı yaptırılıyor. Yapılıyor. Arabanın e, tekerinin dönüş açısını, yani teker içten yer dıştan yer rot ayarı bozuktur. Ona göre ayarlama yapılan bir parçadır arkadaşlar. Eee Bunun bozuk olduğunu yolda giderken nasıl anlarız? Şöyle diyelim. Yolda giderken arkadaşlar mutlaka direksiyonunuz titrer. Rot kolu bozuksa. Direksiyonu sağa sola e, çevirirken tak tak sesler gelebilir. Sadece bakın bu rot şöyle gösterelim. Bunun burada bağlı olduğu bakın e, joystickleri var. Yani e, oynar başlıklı. Joysticklerin bozuk olduğu da e, bu yolda giderken ben söylüyorum. E, frene basınca direksiyonda mutlaka bir e, titreme olur arkadaşlar. Titremeler yapar. E, direksiyonda sallanmalar, titremeler e, oluşur. Ayrıca direksiyonda boşluk da oluşabilir. Rot kolunun bozuk olduğundan dolayı boşluk da oluş, oluşabilir. E, başta da e, nasıl kontrol yapılabilir? Arkadaşlar şöyle telefon şeyimizi alalım. Kameramızı, telefonumuzu. Bunun kontrolü de arkadaşlar, ee, onu da kısaca tutalım. Yani arabanın aslında alt takımı bayağı bir e, sıkıntılı bir duruma düşüyor. <clears throat> Onu şöyle diyelim. Yani arabanın yukarı kaldırılaraktan rot başındaki gevşeklik, rot, e, rotillerindeki gevşeklik mutlaka kontrol edilmesi gerekir arkadaşlar. Ama benim hani söylemek istediklerim yolda nasıl bir arıza e, sebep verir, nasıl bir arızayla karşılaşırız onunla ilgiliydi arkadaşlar. E, bu videomuz da bu şekilde olsun.